Merhaba sevgili izleyicilerim. Astro Bilge'de Kasım ayı burç yorumlarımızla karşınızdayız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki her yeni videoda hayatınıza dokunacak bilgilerden haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da paylaşın. Birlikte daha güçlü olalım. Sevgili yay ve yükselen yaylar. Kasım ayına ev, aile ve yuva sorumluluklarıyla başlıyorsunuz. Bu dönemde bazı önemli kararlar vermeniz ve fedakarlıklar yapmanız gerekebilir. 4 Kasım'da Mars'ın Yay burcuna geçişi, enerjinizi daha rahat kullanacağınız ve hareketli olacağınız bir dönemi başlatıyor. Geri planda kaldıysanız, artık kendi isteklerinize odaklanacak ve yapacaklarınızı ön plana çıkaracaksınız. 5 Kasım'daki Dolunay, iş, hizmet ve sağlık konularında önemli kararları karşınıza getirecek. İş hayatınızda üretkenliğiniz, derinliğiniz ve stabil duruşunuz ön plana çıkacak. Aynı zamanda sağlıkla ilgili bazı hassas konular gündeme gelebilir. 9 Kasım'da Merkür geri hareketine hazırlanıyor. Bu dönemde yanlış anlaşılmalara, sözleşme veya anlaşma sorunlarına açık olabilirsiniz. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin ve geçmişten gelen bazı ilişki problemleri yeniden gündeme gelebilir. 20 Kasım'daki yeni ay, Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor ve bu dönemde ani kararlar veya harekete geçme zamanı değil. Bu yeni ay, korku ve endişelerinizi tetikleyebilir. Ancak yurt dışı bağlantılı işler veya planlar yapmanız için iyi bir hatırlatma ve hazırlık dönemi olabilir. Sevgili yay ve yükselen yaylar, sizlere de güzel ve verimli bir ay diliyorum.